Evet. Sevgili Sadece Pusula kanalı takipçileri, şimdi 12 kalibre ve 20 kalibre tüfeklerle atış yapacağız. Arkadaş kendi 12 kalibresiyle atış yapıyor. Ondan sonra da ben yapacağım. Evet, sendeyiz. Hedef karşıda. Yakınlaştırdım. Sende. 1. Üstten gitti. 2.
Emin misin abi ama?
Bilmiyorum, bakacağız.
Gel. Ben 3 tane geldim. Bak buradan bak.
4, 5, 6, 8, 9, 10, 11.
Görüyor musun? Buradan buradan görüyor.
Metreyi de merak ettim. 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 2, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 38, 39, 40, 41, 43, 44, 45, 47, 48, 49, 50, 52, 53, 55, 56, 59, 60, 62, 63, 64, 67, 70, 71, 72. Alttan. Toprak varmış, o yüzden hareket edin. Ben sana demedim toprak var. Bak.
Tamam ama sonuçta vurmuş mu?
Oha, güzel açmış ama. Hadi. Ben de. Of, bir önceki deliklerin hepsi havalı tüfekle yaptığımız deliklerde. <laughs> 12 kalibre yaklaşık olarak 60 metreden böyle bir delik açmış. Şimdi 20 kalibreyi deneyeceğiz. Ben 3 tane atacağım. İlki tüfeğin sıfırlanması için. 2 taneyi de atış için yapacağım. Sendeyiz, hadi çabuk. Yok yok. Hadi hadi, insanlar sonucu merak ediyor. 3 atış, ilkini sayma.
Dur bir dakika. Zoomlayacağım.
Ya da ilkini de say. Tamam mı?
Dur. Tamam.
Güzel götürdü.
O düşmeye iyiydi ama.
Bir şey olmaz artık.
Tüfek hala sağlam mı?
O ayıp ediyor.
Ben bir güvenli bölgeye geçeyim de.
Yalnız bu arada açtım ha. Deldi o. Tam ortadan delik. Ta buradan görüyorum.
Evet galiba.
Galiba değil. Bak tam üstüne bak. İşte. Bunu şey yapmıyor.
Bunda sıkıntı var abi.
Beni çekmesen mi?
Vallahi bu sanki parçalanacak gibi yürüyor.
Ver.
Bir tane görünüyor tabii.
Bir tane görünüyor. Zaten o ilk attığımda dedim ya sıfırlama yapmıyorum. Ay. Oo güzel delmiş ha.
Evet. Bir tane görünüyor.
Hatta iki tane almış. Hı hı.
Alsa delir. O benim tüfeğim.
He?
O benim tüfeğim.
Yo iki tane herhalde. Yo bir mi? İki iki. Aynı yerden iki gel.
Bence üçü de aynı delikten geçti.
Aha.
Bence üçü de aynı delikten geçti abi. Helal olsun.
<laughs>
Gerçekten büyük bir başarıya imza atmıştı. Bu arada biri burayı vurmuş.
He? Buradan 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 iki tane geçir.
Hayır hayır, bunun kulpu sağlamdı.
Allah Allah.
Biri kulpunu vurmuş.
Ha, o zaman benim. Sen aynı anda iki tane vurmadığına göre. Evet, bir de kulpunu vurmuşuz. İyi. 3'te 2.
Benim de.